Bir kesri nasıl okuruz? Emin olun bu da çok karıştırılıyor. Yukarıdan aşağı doğru okuma da var. Aşağıdan yukarı doğru da okuma var. Bunlar, bunlar birbiriyle çok karıştırılıyor. İşte yukarıdan okurken e, ki şekli aşağıdan okuyormuş gibi söyleniyor bazen. Bazen aşağıdan okunuyormuş gibi e, aşağıdan okunurken yukarıdan okunuyormuş tarzda söyleniyor. Yani karışıklığı burada ortadan kaldırmak için şöyle yapacağız. Arkadaşlar ikiyi bölmüşler üçe. O zaman bunu şöyle okuyabiliriz. iki bölü
Beş mi?
Kardeşini alsana babacığım. iki bölü üç. Yavaş. iki bölü üç. Eğer aşağıdan yukarıya okunuyorsa üçte iki. Bakın. Yukarıdan aşağıya doğru okunuyorsa iki bölü üç. Aşağıdan yukarıya okunuyorsa üçte iki şeklinde okunur arkadaşlar. Bunlar birbirine çok karıştırıyor. İşte adam aşağıdan okurken üç bölü iki diyor. Hayır. Ya da yukarıdan aşağı doğru okurken ikide üç diyor. Hayır. Bunlar yanlış. Evet, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız.